Evet, merhabalar. Sıfırdan akvaryum kurulumu serimizin bu videosunda taban kurulumunu anlatıyorduk. Hala buna devam ediyoruz. Şu ana kadar yaptıklarımız: zemine lav kırığı katmanı attık ve hemen üzerine besiyeri olarak da geçen JBL Aquabasis Plus malzememizi de serdik. Şimdi bu besiyeri dememizin sebebi Aquabasis Plus'ın bitkiler için besleyici bir zemin oluşturması. Bundan sonra ne yapacağız? Hemen normalde ne yapılır? Üzerine tekrardan bir örtü katmanı atılır. Fakat biz böyle yapmayacağız. Bizim elimizde bir takım değişik materyaller var. Gene JBL'in elimizde iki tane ürünü var. Biri Pro Flora Ferropol, diğeri de ProScale Plant Start. Şimdi bu öncelikle Plant Start dediğimiz ürüne bir bakalım. Bildiğim kadarıyla gördüğünüz gibi burada canlı bakteri diyor. 2x8 gram. Bu bakteriler ne işe yarıyor? Bunlar taban bakterileri. Buradaki toprağın içinde bulunan gübre materyalini bitkilerin daha kolay emebileceği bir hale getiriyor. Şimdi normalde bu iki tanesi 100-200 litrelik tanklara kadar ama tabii bunlar çok da ucuz ürünler olmadıkları için bu 340 litrelik tankta da ben yeter diye düşünüyorum. Yani en azından bizim için yetsin. Şöyle güzelce mümkün mertebe eşit serpiştiriyorum. Şimdi bunu besi yerinin üzerine serpiştiriyoruz. Şimdi birincisini serpmeyi bitirdik. Birinci 8 gram. İkinci 8 grama geçiyorum. Bu arada son kullanma tarihlerine de artık 6 ay gibi bir zaman kalmış. O yüzden kullanmamız iyi oluyor. Muhtemelen bu kuru kaldığı sürece aktive olmayacaktır. Çünkü benim suyu eklemem biraz zaman alacak. O yüzden şimdiden ben bunu ekiyorum. Şöyle fazla geldi. Evet.
Elimden geldiği kadar eşit bir biçimde bu ürünün dağıtımını yaptım. Şimdi elimizde bir malzeme daha var. O da buraya koyduğum Ferropol bir taban gübresidir. Bunu da kullanacağım. Normalde gerek yok. Çünkü Aquabasis Plus zaten yeterince besleyici bir zemin. Aynı zamanda bakteri kültürü de ekledik. Bunu da ben yine de ne olur ne olmaz diye koyacağım. Fakat direkt bu katmanın üzerine koymayacağım bunu. Öyle de yapabilirsiniz. Bilinen bir sakıncası olmasa da ben öyle tercih etmiyorum. Öncelikle bu üst katmanımızdan, yani AquaClay firmasının Aquabasis Plus'ı oluyor bu da. Çok ince bir katman koyduktan sonra zemine tekrardan gübreyi de koyacağım. Şimdi ben bu Aqua Clay'i 3 kere yıkadım. İnanın ne kadar yıkarsanız yıkayın bundan toz çıkmaya devam ediyor. İster istemez 10 kilo Aqua Clay'i yıkamak beni hayli zorladı. O yüzden sadece 3'er kez bir yıkama yaptım. Toprak hafif nemli olduğu için beni biraz endişelendiriyor. Ben aslında dün yıkadım, hafiften kurusun diye bıraktım ama biraz nemli. Demek ki bunun yapımında şey de kullanıyorlar, lav kırığı. Çünkü kumun içinden küçük küçük lav kırığı parçacıkları çıktı. Aynı zamanda büyük lav kırığı parçacıkları da çıktı. Mesela şunları göstereyim size. Evet, bakın görüyor musunuz? Bunlar lav taşı fakat yuvarlak haline gelmişler ve üzerleri kil kaplandıktan sonra fırınlanmışlar. Bunlar da çıkıyor.
Şimdi sizin de gördüğünüz gibi ince bir katman attık ve burada üçüncü katman oluştu. Artık bunlardan kullanıyoruz. İçinden bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Türkçesi de aynı zamanda var. Akvaryum bitkileri için kök besini olduğu belirtilmiş. Burada azot, fosfor, potasyum, demir, kükürt ve eser elementleri içerdiği belirtilmiş. Aynı zamanda demir ve potasyum eksikliğini engellediği ve bitkilerin büyümesini desteklediği belirtilmiş. Tamam. Bakıyoruz içine. Evet. Gördüğünüz gibi bu arkadaş çıktı. Bakalım tipi nasılmış. Şöyle küçük pembe haplar biçiminde. Şimdi 30 tanesi var burada. 30 tanesinin 30'unu birden kullanmayı düşünmüyorum. 20 kadarını kullanırım herhalde. Şöyle birbirinden aralıklarını gözeterek bunları buraya yerleştiriyorum. Daha sonrasında da herhalde bunları bir araç yardımıyla kumun altına batırsam artan kadarını herhalde iş görür diye düşünüyorum. Çok da emin değilim de o yönde bir tahminim var. Aşağı yukarı 3, 7, 11, 15, 18 tane kullandık. Şimdi 20'ye tamamlamadan içim rahat etmeyecek tabii. 20 tane kullandık. Kapağını kapatıp daha sonrasında tekrar kullanılmak üzere saklıyoruz. Kum dökmeye devam ediyoruz. Şimdi kumu biraz daha döktükten sonra hepinizin bildiği gibi bir eğim verme aşaması var. O kısma da geçeceğiz. Bir yandan da tabanı kontrol edelim. Çünkü 5 santim olduğunda artık eğim vermeye başlayacağız. Veya direkt hepsini boşaltıp ardından da eğim versek de olur. Değişen bir şey olmaz.
Kumumuzun tamamını boşalttıktan sonra görüşmek üzere. Evet, gördüğünüz gibi kumu boşalttım ve kabaca bir düzledim. Şimdi istediğimiz eğimi vereceğiz. Burada önemli olan tek bir nokta, sık sık kumu düzlerken karşıdan şöyle bir bakıp doğal bir görüntü oluşuyor mu, oluşmuyor mu, perspektif, derinlik algısı artıyor mu, artmıyor mu, buna dikkat etmek gerekiyor. Şimdi ben bu tarafta kapı var. Hem kapıdan girildiğinde hem de böyle karşıdan otururken hoş bir görüntü elde etmek istiyorum. O yüzden benim kafamda şu köşeye doğru bir yükselti yapmak var. Normalde direkt köşelere değil de arka plana yükselti yapılır. Fakat ben öyle yapmayacağım. Ben özellikle şu köşeye biraz daha yükselti yapacağım. Açıklamaya gerek yoktur. Bu videoyu izleyenlerinizden çoğu biliyordur zaten. Neden arkaya doğru bir yükselti yapıyorum? Perspektif, yani derinlik algısını geliştirebilmek için. Şimdi ben eğer buradan arkaya doğru bir yükselti yaparsam, nasıl ki bir takım objeler şöyle baktığımızda ileri doğru giderken birleşir veya uzaktakiler daha küçük gözükürse, bu küçük hile de bizim akvaryumumuzun dışarıdan bakıldığında daha genişmiş gibi görünmesine yardımcı olacak. Şimdi o tarafa doğru bir eğim vermeye başlayalım. Öndeki yüksekliğin 5 santim olmasını istiyorum. Arkadaki yüksekliğin ise yaklaşık 9 santim. Normalde arkaya çok daha fazla yükseklik verilir bu derinlik algısını pekiştirebilmek için. Tabii ne yaparsınız? Elimizdeki kum miktarı, aynı zamanda alacağımız bitkilerin genellikle basit bitkiler oluşu bunu birazcık hem gereksiz kılacak hem de gereksiz bir maliyet olmuş olacak. Tabii kime göre gereksiz? Bana göre gereksiz. Sık sık karşıdan kontrol edin demiştim. Onu yapmaya devam ediyorum. Bakın, orta kısımlar biraz yüksek. Aynı zamanda arka orta kısımlar da biraz yüksek. Burada belli bir eğim hissedilmeye başlamış. Fakat akvaryumun bu kenarı birazcık ne diyeyim zayıf kalmış. Demek ki orta taraflardan biraz bu tarafa kum atmak gerekiyor.
Şimdi biraz fazla mı aldık? Yok, fazla değil. Sonra düzeltiriz. Şurası gene biraz yüksek kaldı. Evet, tekrar bir kontrol edelim. Orada bir şişme olduğunu görüyoruz. Zaten bu bizim istediğimiz bir şişme. Yalnız en şişik noktanın orası olması gerektiğini hissediyorum. Fakat burası biraz daha şişik olmuş. Şimdi buradan buraya biraz aktarma yapacağım. Buraları düzlemeye devam edeceğim. Bu gördüğünüz gibi sürekli karşısına geçip bakmanız gereken bir iş. Akvaryumda bir erozyon oluşuyor. Yani biz şimdi bunları oraya doğru yığdık ama akvaryum ve su akışı, balıklar bunu tekrar zamanla yavaş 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 düzleyecekler. Peki biz bunu nasıl engelleyebiliriz? Aynı doğada olduğu gibi, daha ilkokulda bize öğretildiği gibi bitkilerin kökleri erozyonun önlenmesine yardımcı olur. Veya küçük suda salınım yapmayacak parçaları şu şekilde yerleştirebilirsiniz. Yani bir erozyon seti yapabilirsiniz. Buranın biraz düzenlenmeye ihtiyacı var. Ne zamana kadar sürecek bu? Ta ki yaptığımız iş bizi tatmin edinceye kadar. İstediğim görüntü biraz oluşmaya başladı. Bir de bu taraftan bakalım. Fena değil. Rahatsız edici bir durum dikkatimi çekmiyor. Olduğu gibi, fakat şuraya biraz daha düzenleme yapalım. O arkaya da biraz düzenleme gerekecek. Genel hatlarıyla fena değil. Zaten ön tarafa kısa bitkilerimizin geleceğini de varsayarsak fena bir görüntü oluşmadı. Zaten böyle o kadar milime milimine dikkat etmenize gerek yok. Bu akvaryum zaman geçtikçe de oturacak. Suyun da etkisiyle. Filtrenin arkasına biraz daha kum koymak icap ediyor. Çünkü o muhtemelen oraya dökülecektir. Şunu söyleyebilirim ki çok ağır olmuş.
Yan tarafta bile bir miktar eğim verdik. Orada bile buna dikkat ettik. Doğal bir görüntü olması açısından. Bayağı bir kumumuz arttı. Şöyle rastgele bir serpelim. Kum kumdur, ziyan olmasın. Evet, gördüğünüz gibi akvaryum taban kurulumunu tamamladık. Bir özet geçiyorum, zaten buna ihtiyacımız yok ama en alta lav kırığı, bir üstüne JBL Aquabasis Plus besiyeri, hemen üzerine JBL'in bitki gelişimi için olan canlı bakterisi, hemen üzerine çok ince bir katman Aqua Clay, ardından tekrar bir bitki gübresi ekledik ve tekrar Aqua Clay'in tamamıyla ortamı doldurduktan sonra arkaya doğru, yani bize göre olan arkaya doğru bir eğim gerçekleştirdik. Bu eğimin amacı da dediğim gibi derinlik hissiyatını güçlendirmek. Bu video bu kadardı. Dediğim gibi bu bir video serisi olacak. Bir sonraki video serimizde demin çıkardığım sump'ı, bilmiyorum keser miyim o kısmı ama sump yapımını göreceğiz. Hem sump yapımı demeyeyim de sump'ın doldurulmasından, sump'ı nasıl yaptığımdan, çünkü kendim yaptım, hangi malzemeleri kullanmamız gerektiğinden, hangi sıralamayla kullanmamız gerektiğinden bahsediyor olacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoyu da izlemeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.